En güzel elbisem ve ayakkabılarım küskün küskün öylece duruyor. 23 Nisan'da şiir okurken bu elbisemi ve ayakkabılarımı giyecektim. O gün öğretmenlerim, ailem ve arkadaşlarım beni gururla alkışlayacak, bu güzel günü ömrüm boyunca unutamayacaktım. Şimdi bir salgın hastalık yüzünden bayrama gidemeyecek, günlerdir çalıştığım şiirimi okuyamayacağım.
Darıxma dostum, bu bayram dünyamızın üstündə bizim nurlu qəlbimiz kimi parıldayır.
أهدى أتاتورك لنا نحن الأطفال هذا العيد لنؤمن بمستقبل مشرق يسوده الحب والسلام.
Otur stavay дуже, вдягнемо найкращий одяг, заспіваємо найкращі вірші, заспіваємо найкращі пісень.
Kolay kolay Kurahın Bahamu Las alıncalı kollana.
Sambil berpegangan tangan di tempat upacara dengan semangat tak akan bermainan permainan yang telah disiapkan.
23 Nisan umudun, azmin adıdır. Atatürk'ün bize en güzel armağanıdır.
Üzülme çocuğum. Bugün senin, gelecek senindir. Dünyadaki ilk ve tek çocuk bayramı yaklaşık 100 yıldır senindir. Bu günleri millet ve devlet olarak el ele vererek aşacağız. Hayallerini gerçekleştirmek için var gücümüzle çalıştık, çalışıyoruz ve daima çalışacağız. Okullar açılınca en güzel şiirleri beraber okuyacak, en sevdiğin oyunları beraber oynayacağız. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramın kutlu olsun. Yüreğin daima umutla dolsun.